Lig başında hedeflediğimiz şey ayakları sağlam basan bir takım oluşturmaktı. İlk senemizdi Trendyol birinci Lig'de. Başladığımız bugünden geriye dönük haftalara baktığımızda oyun kalitemizi hep yükselterek devam ettik. Yani renk verdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki seyircimiz bizden daha iyisini istiyor. Onların da en iyisini istemek en doğal hakkı. Ama şunu unutmasınlar, biz onları mutlu etmek için olağanüstü çaba gösteriyoruz. Oyuncularımız formalarına, görevlerine, sorumluluklarına sahip çıkıyorlar. Kendilerini geliştiriyorlar. Her geçen gün biraz daha gelişiyoruz. Yani renk kattığımızı düşünüyorum bu sene itibariyle lige. Umarım tabii ki bu güçlü oyunu sonuçlara da yansıtmamız gerekiyor. Lig lideriyle bu hafta güçlü bir rakiple maçımız var. Çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Yani izleyenlere keyif vereceğiz. Umarım puanları elde eden takım biz oluruz. Taraftarımız tabii ki bizi geldiğimiz günden bugüne kadar desteklediler. Zaman zaman beklentilerini karşılayamamış, oyunu ortaya koyduğumuzu düşünmüş de olan bir kitle olabilir. Bu her yerde oluyor. Ama yani rakiplerimiz de saygıyı hak ediyorlar. Biz de saygıyı hak edecek bir emek ortaya koyuyoruz sahada. Bizi desteklemeye devam etsinler. Onların gücü, güçlü desteğine ihtiyacımız var oyuncularımızın.
Takım olarak iyi durumdayız. Gerçekten sürekli yoğun tempoda çalışıyoruz. Çok istekli, istekli bir takımız. Ee, bu hafta içeride oynayacağımız maça da çok iyi hazırlanıyoruz. İnşallah istediğimiz sonuçları da alacağımızı düşünüyorum. İç sahada iyi bir oyunumuz var. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Ee, genel olarak da iyi oyuna odaklı bir takımız. Ee, bunu geliştirerek skorları da alacağımızı düşünüyoruz. Ee, takım olarak gerçekten kaliteli bir takımız. İyi futbolumuzu devam ettirmek istiyoruz.